Selam babalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, enerjiniz yerindedir. Bugün Slot Türkiye kanalındayız. Ben Deniz, Slot Jack Barış. Sweet Bonanza'da satın alma yaparak şansımızı deneyeceğiz. 2500 TL'lik büyükleme gerçekleştirdim. Bir tık yüksekten deneyeceğim çünkü benim ödeme yapacağını düşündüğüm tarih aralığındayız. Büyük risk, büyük kazanç ama kimseye risk almasını da açıkçası tavsiye etmiyorum. Bize bol bol çarpan atması lazım oyunun ki bu riskin bir karşılığı olsun. 48 TL beklentimin çok altında şu an.
Düzeleceğiz inşallah be.
Çarpan olarak buraya bir 100x atsan 6000 lira bebeğim. Neresi nice abi? 72 o bu şu X yok.
Dalga mı geçiyorsun lan benimle pezevenk? Bu mu lan hayırdır?
Nereye gitti abi bu X'ler? Çarpanlar nerede? Alo.
Sırtımdan para kazanamayacaksın lan. Duydun mu beni?
Öyle mi?
Öyle. Lan ananı avradını s**eceğim.
Al işte 20x'i buraya attı. Tamam, 12x var burada. Akarsın. Akarsın. Nice, bir tane daha çarpan. Güzelsin bebeğim. Güzelsin. Kötü değilsin en azından. Totalde bir tık daha iyi olabilirdi ya. Evet, bir tık daha iyi olabilirdi. Nice. Var bir hayalimiz be. Var bir hayalimiz. Çok güzelsin. Güzelsin bebeğim. Güzelsin. Bu şekilde devam et. Tamam. Benim bu tarih totemim tutuyor. Bir gün bizi bir patlatacak ama ne zaman çok merak ediyorum. Yüklen baba, yüklen baba, yüklen baba. Ver yansın oğlum. Ver yansın. 50-100. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim abi.
Kral olacağım, kral.
50-100, 50-10, 50-10, 50-10 akarsın. Biraz daha gelsin. Azıcık daha. Çok güzelsin işte bu. Çok güzelsin 66. Olur olur. Yeriz. Sırada 100x var abi. Sırada 100x var. Ama bir cerrahi müdahale daha. Tamam. Ya bu x'leri boş geçmesin. Uzatırsa ekstra tatlı olur bizim için.
Çok da ekstrem bir çarpan istemiyoruz. Vereceğin 100x. Uzattın. Akıyorsun. Varsın bu iş içinde. Güzelsin be. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Devam ki.
Bundan sonra durdurak yok, sonuna kadar devam ki. Baksana hayat lorke lorke, bana gelince kalp bloke. Bundan sonra durdurak yok, sonuna kadar.
Devam ki. Çok güzel. Mor. Abi mor versen 12x'i gene ver. Bir de mor ver. Müdahalemizi yapalım. Tamam. Uzatıyor musun? Aa, bir tane mor. Bir 50x daha. Bir 50x daha. Bum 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 akıyorsun. Çok güzelsin be oğlum be. Çok güzelsin oğlum be. Çok güzelsin bu işte. Bir müdahale. Çok güzel. Ne yaptı abi kasamızı? 7390. Bonanza bize bir 100x atsan. Güzel abi. Güzel, sıkıntı yok. 6000'in altına düşmeden küsuratta ilerlemeye çalışalım. Yani 50x çok tatlıydı. Buraya bir 100x de sıkıştırabilirsek görev başarılı. Evet. Hadi bir aksiyona girmen lazım bebeğim ya. Dümdüz böyle 100 100 attın. Uzattım veya 10x'e çarptım. Tamam, kötü değil. Kötü değil. Bir müdahale. Boş. Var mı başka? 18. Şimdi ben diyorum ki abi normalde düşmem. Ama o 50x'ler arkasına ben oyunun 100x atacağına o kadar inanıyorum ki. O kadar inanıyorum ki o 100x'e. Umarım patlatır. Umarım patlatır. Bu oyuna inanıyorum ben abi. Totemim, tarih aralığım, her şey okey. Saatler, zartlar, zurtlar hepsi okey. Tek isteğim 100x burada. Tamam, bir kendine gelsen. Hadi tatlı oyun. Hadi şeker oyun. Cici oyun. Bir müdahale. Boş. Bir müdahale daha. Oo, dümdüz yedim.
Geçen yaptığım hatanın aynısını yapıyor olabilir miyim diye düşünüyorum ama yok abi. Ödeyecek. O 100x buraya gelecek abi. O 100x buraya gelecek. O 100x buraya gelecek.
Ya derdimize derman, ya katlimize ferman. Ulan ölümden öte köy mü var be? Bırak atsın!
Tamam, 4x. 7 spinimiz var. 7 tur. 7 tur. Uzatsaydın o kadar tatlı olurdu ki. Verdin. Tamam, devam. Biraz daha güzel bir çarpan daha istiyorum buraya. Kötü değil. Kötü değil. Kesinlikle kötü değil abi. Daha iyisi olabilirdi ama kötü değil. Boş. Ne yaptın? X uzatma. 8x az ama. 8x az ama bebeğim ya. 8x gerçekten az. 2 spin kaldı abi. Son spin. Mor. Ver bir tur daha. Ver bir tur daha. 100x, 100x aşkına ya. Akarsın. Akmadın. Şuraya mavi vermek yerine erik versem bak burası ne kadar güzel ekran. 100 müsün? Tamam, kötü değil. Gayet tatlı. Bir 100 indirsene şuraya. Çok güzelsin işte, bu kadar. Aynen canım, aynen. Madem yapmak istiyorsun neden kendini tutuyorsun ya? 100 geldi, Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya. Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya ananı avradını s**eyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten böyle bir şey olabilir mi ya? Ver 1600 ver. Ya 100x için girdiğimiz riske bak. 100x'i verdiği yere bak ya. Tamam, yine kötü değil. Kasamızı katladık. Çok güzel 25x. Tatlısın. Üzülmeyelim abi. Yaparsın sen.
Üzümsün. Karpuz eriksin. Bir de güzel bir çarpan daha sıkışır mı araya peki? Abi ne kadar güzel patlatıyorsun da 9x yani 100x'i buraya versen. Hepimiz daha mutlu olacağız. Kalp. Derin bir nefes alıyorum ve o 100x'i buraya istiyorum abi. 11. Yine kötü değil. Uzattın, uzattın. Şebnem Ferah'ın dediği gibi. Sil baştan başlıyoruz abi. Bir daha verdin, bir daha verdin. Güzelsin. 50x gitti. Allah seni kahretmesin. Hadi. Bir telafi. Bir telafi istiyorum senden. 15 kötü değil abi. Akar. Güzel. 32 çarpan. Başarılı abi. Bir müdahale. Ay. Ya uzattın da. Aa, bir tane mor. Bir tane mor ya. Bir daha uzattın. Çok güzelsin. Devam. Mor. Yok. Uzatıyorsun. Bir daha mı uzatıyorsun yoksa? Ha yok. Bence gayet başarılı oldu abi. Gayet tatlı oldu. Gayet tatlı abi. Kasamız 7700. Bir tane vuralım. Güzel. Katladık. Her zaman ne diyoruz abi? Kar cebe yakışır. Bir tık daha 100x için kendimizi zorlarsak kasa düşebilir. Gerek yok. Gayet tatlı oldu. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın babalar. Görüşmek üzere.